2024 dikimi. 2024 hangi aydı?
2020 Ağustos.
Pardon, 2020 Ağustos dikimi. Konya Cihanbeyli Makako Badem Bahçesi. Evet, anacımız klon anaç. Dikim mesafemiz 4'e 6. Sulama yapılıyor. Çift hat damlama sistemi var.
Hasat yaklaşıyor.
Evet, hasat da yaklaşıyor. Bahçemiz bu şekilde. Çiftçimizin eline emeğine sağlık.
Bereketli hasatlar olsun inşallah.
İnşallah.
Ömer abi, sulamayı açınca birleşmesini bekliyor mu? Şey,
Aralıklı yapıyoruz ya birle.
Tabi bu ağaçlar 4 yaşında. Verim daha da artacak. Allah nasip ederse.
Geçen yıl da video paylaşmıştık bu bahçede.
Aynen. Bu bahçenin 3. yaşındaki videosu.
Evet.
Paylaşmıştık YouTube'da.
Zaten kökler yanal gelişiyor ya.
Hı hı.
Suyu oradan alıyor zaten, dibinden almaz.
Açılıyor.
Ömer hocam nasıl, memnun muyuz?
Memnunuz abi, çok memnunuz.
İnşallah sonu da güzel olur.
İnşallah.
Fiyatlar da daha iyi olur.
İnşallah.
Bu verim 1000 metrekare alandan 800 ile 1200 kilogram kuru kabuklu bademe doğru ilerleyecek. 7. 8. yılında budamalarda herhangi bir hata olmazsa, afet mafet olmazsa Allah korusun. Yani mısırdan karlı mı?
<laughs> Mısır'dan şu an için karlı, evet.
Şu an için karlı. Buğdaydan
Buğdaydan da karlı.
karlı. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun hocam.
Amin, teşekkür ederim.
Evet. Bahçemizin maşallahı var.
Abi hasadı kaçırınca kendisi dökülme sorunu olur mu?
Tabii olur.
İyi bir rüzgarda falan.
Tabii tabii. Çünkü kendini bırakıyor artık meyve.
He. Elini atınca geliyor şu an.
Topladı. Tabii gelir. Aynen.
Peki Ömer hocam bir şey soracağım.
Buyurun.
Kayıttayız yine de. Şimdi bahçe 800 kilo kuru kabuklu meyve verse mısırdan her zaman karlı olur mu?
800 kilo.
Kuru kabuklu meyve verse 1000 metrekare alandan.
1 metrekare alandan tabii.
Hı hı. Her zaman karlı olur mu?
Tabii, aynen.
Peki İç Anadolu'da bundan daha fazla kar edecek bir şey olur mu?
Yani günümüzün şartlarına göre yok gibi şu anda.
Zor mu? Şu an yok.
Ama tabii ya, aynen.
İleride spesifik bir ürün gelmezse.
Ya da işte yani fiyatlar şu an zaten bütün ürünlerde taban.
Tamam. Yaş meyvede, tarla bitkilerinde taban.
Aynen, hepsi taban. Yani onu senenin şartlarına göre değerlendirmek lazım.
Hatta bademde de şu an 25-30 randıman, 60-70 lira arası.
60-70 lira civarı.
Ona rağmen yine fiyat iyi.
İyi.
Tarla 1000 metrekare alan getirisi iyi.
Aynen getirsin.
Buradan da biz tahmini ne kadar meyve bekliyoruz?
Ya şu anda bir kabuklu 5 ton falan bekliyoruz.
1000 ağacımız var. 5 ton kuru kabuklu.
Kuru kabuklu, evet.
İnşallah.
Evet, bahçenin verimi bu şekilde arkadaşlar. Bu bölgedeki ilk bahçelerden.
Aynen, ilk bahçe.
İlk bahçe.
Ya da hariç bizim bölgemizde ilk bahçe.
Alternatif için. He. Mısır'a, buğdaya alternatif olsun diye yapmıştık.
Evet.
Çiçeğin hangi tarihte açtı bu sene?
Don vurmuyor bu bahçede. Vurdu mu hiç? Don olayı oldu mu çiçekte?
Daha 2 senedir yaşamadık don.
Hiç don yaşamadık.
Don yaşamadık şu anda. Ama işte ilkbahar geç donların ne zaman geleceği belli olmadığı için.
Hı.
Ne zaman açtı Ömer abi?
Burada tam olarak
Bu sene havalar çok sıcak gittiği için geçen seneye göre daha erken açtı. Ama diğer bademler daha erken açtı.
bir hafta 10 gün erken açtı.
Bu bir 10 gün koyuyor.
10 gün ara yine de fark atıyor değil mi?
Evet, 10 gün ara koyuyor, evet.
Zaten bunu da don vurursa bölgede badem kalmaz herhalde.
Yani.
He.
Biraz daha var. Var mı? 3-4 gün daha var. Zaten biz de 3-4 gün önce hazırlık yaparız.
Ama bu ara su verme abi.
Yok yok, vermem işte, bir iki gün oldu vereli. Bu da zaten şey olmuş.
Hasattan sonra da
Damlamamız çift hat. Kaç santim aralıklı Ömer Hocam?
50 santim.
Kaç? 40 50 santim.
50 santim.
Temiz.
Bizim elde hazır 40 ya da 30 santim var. Onu kullansam ne olur abi?
Bir şey olmaz.
Sıkıntı olmaz değil mi? 50 dönüme şey var da hazır malzeme var.
Ömer Hocam sen mısır da yetiştiriyorsun. Peki mısıra mı daha fazla su veriyoruz, buna mı daha fazla su veriyoruz?
Evet, mısır. Tabii canım, mısıra verilen suyla bu kıyaslanamaz. Tabii.
Kıyaslanamaz değil mi? Mısıra bayağı su veriyoruz biz.
Tabii tabii. Mısır bütün bitkilerden daha fazla su ister.
Değil mi? Aslında zaten Karadeniz bitkisi.
Abi dikimi elle açsak çukurları sorun olur mu ya?
Evet. Bölgenin bitkisi değil. Ya,
Yoksa
Patlatma gibi bir şey olsa daha iyi olur yani.
ha, zaten toprak kabarık bizim orada.
Güzel bir patlatma yaptırırsın. Hı hı. Ondan sonra hani toprağın yumuşaksa öyle tutabilirsin. Değil mi? Burası zaten fidanlar çok büyük olmaz öyle. Yani kocaman bir çukura gerek yok.
Ya kimisi diyor kepçeyle aç bilmem ne.
Yani şöyle kepçeyle açtırmak aslında iyi olur ama şöyle kepçeyle aldığında oraya bırakacak. Orayı sadece maksat genişletme.
Kepçeyle açtık mı biz burada? Yok, sadece araziyi patlattık biz.
aynen.
Aynen. Araziyi 40-50 santim patlattık.
Evet, enine boyuna patlatma yaptık.
Aynen. Hem dikey hem yatay.
Aynen.
Ondan sonra fidan çukurlarını açtık.
Evet.
Çünkü bu da
Burada açmadık. Direkt dikim yaptık.
Aynen. Çünkü arkadaşlar burada kullanılan fidanın kök sistemi Klon anaç olduğu için klon anaçlar tabana paralel gider. Kepçeyle fidan çukuru açmanıza hiç gerek yok. Bahçede neredeyse maşallah
Abi
Nasıl?
hastalık yok.
pullukla sürsek tarlayı yoksa patlatma çekelim.
Patlatma çekersen daha iyi olur.
Daha iyi.
Aynen. Patlatma biraz daha geri alttaki tabakayı da patlatmak için
Sago kavunları almışsın.
Orayı da.
yumuşatıyor.
Aynen hocam.
Geçen yıl sen geldiydin bu bahçeye.
Kökler daha rahat.
Evet.
Hı.
Geçen yıl da var videomuz.
Hem enine hem boyuna patlatırsan daha güzel.
Röportajımız var.
Altına kadar yumuşatırsan o kadar iyi olur.
Ömer Bey. Yani.
O kadar iyi.
Aynen.
Bu yıl dedik biraz daha spontane yapalım.
Kepçeye gübre murbre gerek yok.
Hiç vurgu falan gerek yok.
Şu ağacı da çek.
Patlatmanı yap. Tarlayı güzel. Böyle basıp basıp dönür zaten.
Tamam.
Bir ekstra masraf olur kepçe falan hiç gerek yok bence. Ya ben öyle yaptım.
Yani bin ağaç olsa işte 5 kilo alsak 5 ton diyelim.
Arazinin her yeri belli.
Evet.
Yani bu ağaç başı 2 yıl içerisinde 20 kiloya çıkacak tahmini. Ondan sonra 1 metrekare alana 800 ile 1200 kilogram arasında kuru kabuklu. Tabi bunu yapmak için de arkadaşlar şu ağacın tacını bir 5-6 metreye çıkaracağız. Yan gelişimini biraz daha vereceğiz. Ondan sonra tacı yükselteceğiz. Tacı yükseltmeden bu verdiğimiz veriyi almanız mümkün değil. Biraz daha yükselteceğiz bu ağacın tacını.
Bir ton alınmış olsa abi. 60 liradan 60 bin lira yapar mesela.
Dekardan bir ton. Evet. Dekardan bir ton alabilir miyiz? Dekardan.
2 sene sonra alınabilir. Alınabilir.
3 yıl.
Kaç ağaç vardı tekrarda?
8 lira bir ton.
3 yıl.
Dekarda 40 ağaç var.
7-8. Yılında 800 ile 1200 kilograma basmaya başlayacak.
Yani 2 sene sonra.
40 olsa.
60 bin lira dekara iyi para değil mi?
20, 25 kilo, 25 kilo verir mi abi bir tane ağaç?
Tabii ki.
Tabii tabii canım.
Yani şimdi iyi görünmese de dediğin verimleri alabilirsek 2 sene 3 sene sonra
3 sene sonra.
Hı hı.
çok iyi tabii şu an.
Aynen.
Ya bu verim her sene artacak öyle düşün abi.
Dekardan bir ton dediğin dekardan bir ton alsa dekardan 60 bin lira ciro yapmış olursun 60'a satsa.
Aynen.
60 dekardan 60 bin lira ciro şu anda yok yani.
İyi.
Yok. Hiçbir şey yok.
Buçuk para.
Aynen.
Ya o zaman fiyatlar da illaki 60 kalmayacaktı bu
O zamanlar bu seneye göre hesapladığımız zaman illa ki 60 kalmayacaktır da.
<laughs> Belki 200 lira olacak belli değil.
Yani düşük zaten 60 belki.
yani bilemeyiz tabii.
Aynen. İçinde çok geziyor mu abi? Ne kadar uğraşıyorsun orayla?
Vallahi kardeş elimizden geldiği kadar işte ilaçlamasını,
Söylemesin yani. Çok temiz yani yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben güneşten çok şey yapamıyorum kamerayla arkadaşlar da siz umarım meyveleri görebiliyorsunuzdur.
Bayağı bir Abi mesai öncesi ekstra.
Sulama sıklığı nasıl abi?
Ya yazmıyor işte haftada bir falan.
Haftada bir veriyorum.
Bahçenin her yerini.
Ne?
Bahçenin her yerini gezdik aşağı yukarı bütün ağaçların hemen hemen.
Aynen aynen. Temiz bahçe. Yatırımcının, çiftçinin eline, emeğine sağlık. Tekrardan maşallah. Hayırlı işler diyoruz arkadaşlar. Kavunlarımızı da aldık. <laughs>
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Afiyet olsun. Şunlar da farklı işte. Bunlardan perakende bilmiyorum. Zaten tiplerinden belli.
Aynen.
Daha büyük gelişimi var.
Yerinde gördüm görmesi her zaman iyidir.
Gelişim daha farklı.
Aynen.
Gövdesi daha büyük.
Abi sırf ondan kalktım yani.
Şekli şemali daha zaten baktığınız zaman anlaşılıyor.
Yani
Aynen aynen. Bir de hastalıklara dayanımı aynı değil.
üşenmedim. Tabii canım.
Bu sene don Nisan ayında olmadığı için kurtarmışlar.
Aynen.
Geçen yıl Türkiye'de yüksek rakımlı yerlerde Feragmes Feredüellerde meyve yoktu.
Evet. Ya donun işte ilkbahar donunun bizim burada artık ne zaman geleceği belli olmuyor.
Aynen.
İklim çok değişti.
Aynen.
<clears throat> Şubat Mart çok sıcak geçti.
Bir anda açtılar.
Yani çok çabuk uyandı ağaçlar.